Herkese hayırlı geceler, hayırlı sahurlar diliyorum şimdiden arkadaşlar. Biliyorsunuz bu HDM adamı ben ifşasını sizlere yayınlamıştım ama bu son bir video atmış. Hüddam evinde bir gece. Herkesin, köylülerin korktuğu evmiş. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Ara ara bunun ifşasını toplulukta paylaşacağım. Yani ara ara hatırlatmak babında. Şimdi bu arkadaş sözde hüddammış. Alakası yok tabi. Gittiği yerde şu var. <clears throat> Şunu söylüyor. Diyor ki işte arkadaşlar diyor, cinle evli kadın serisi diyor gelecek diyor. Lan armut. Nasıl bir şey lan bu? Şimdi sen gidiyorsun paranormal video çekiyorsun. İstediğin gibi cin görüyorsun. İstediğin gibi cinlere emir veriyorsun. İstediğin gibi ses yap diyorsun. İstediğin gibi şunu yap bunu yap diyorsun. Lan oğlum, ben bu adamın şunu anlamıyorum. İfşasını milletin gözüne soktuğum halde hala inananlar var. Ve şundan da eminim görmeyenler de çok vardır. Şimdi ben bir kere şunu anlayamıyorum. Gerçekten. Cinle evli kadın serisi. Hani bunlar artık cinleri sanki avuçlarının içine almışlar. Sanki anlaşmışlar. Biz işte şöyle şu tarz videolar çekeceğiz. İşte sen de katılacaksın bizim videolarımıza. Sen de işte bize katılacaksın. Hani biz şu şekil videolar çekeceğiz. Çık dedik mi çık. Ara elma dedik mi çık. Armut dersem çıkma hesabı. Bir de bunlarda o adet de var. Mesela buradaysan ses ver, görüntü ver. Bir tanesi buradaysan karşıma çık der. Bir tanesi buradaysan şunu yap der. Bir tanesi buradaysan müzik göster der. Habire bir şeyler söylüyorlar. Bunlar ya gerçekten şöyle bir şey var. Hani bunlara inanan ben insanların aklına gerçekten şaşıyorum. Neden şaşıyorum? Şu yönden. Bir cine bunlar emir veremez. Ve bunun şimdi hepsi bir ritüel uygulaması yapıyor ya kendince. Bir tanesi çıkar mum yakar. Bir tanesi çıkar başka bir şey yapar. Bu her videosunda bir aynanın karşısına geçer armut gibi. İşte 10 saniye içinde ne hikmetse cin bir anda kendini gösterir. Lan oğlum, konuk aldığım dediğin insanların hepsi senin o kullandığın uygulamalardan sana yavşayan takipçilerin. Özellikle bayanlara seçiyorsun. Çünkü o uygulamalardan kullanıyorsun, kullanıyorsun. Hadi gel hem video çekelim hem takılalım hesabı yapıyorsun. Ben seni çok iyi biliyorum. Senin hakkındaki her şeyi zaten öğrendim. İkincisi, Ondan sonra tutuyorsun camilere gidip videolar çekiyorsun. Yok işte terk edilmiş cinli cami, yok işte camileri de alet ediyorsun. Üçüncüsü de seri haline döktün. Şimdi ben şunu anlamıyorum. Mesela bakıyorum, çok mütevazi bir adam davranışı, çok olgun birisi, efendi adam, tanıdığınıza dua edin, böyle biri bulunması zor. Kim lan o hüttan? Bana bir ulaşsın Instagram'dan, ben çok merak ediyorum. Kim ya? Bir tanesine demiştim hani kamera yollamışlardı. Bana ulaşsın dedim, ulaşan yok. Buna da diyorum o hüttan bana ulaşsın. Ve bu yorumu yazan, bu vatandaşa bu yorumu yazan da arkadaşlar bir zamanlar benim kanalıma gelip bana yalakalık yapan bir insandı. Evet. Şimdi yorumlara bakarken gözüme çarptı. Benden Müslüman kardeş selamı gönderin hocaya falan yazmış. İsmini vermeyin, boş verin. Bir zamanlar bana yalakalık yapan insandı. Evet haklısın kardeşim. Belki çok eski videolarda yorumları bile duruyordur. Ben bu tarz insanları zaten akıl erdiremiyorum. Hüttam. Ses gelme olayını biliyorsunuz. Hep derinlerden, uzaklardan. Köydeki evlerin çoğu şöyledir mesela. Çoğunda alt katta ahır olur, samanlık olur ya da odunluk olur bilirsiniz. Hatta ben bunun bir videosunda ikinci kanala atmıştım. Hemen tabii Furki Turki gibi şey korkusuna, müzik korkusuna hemen telif attırmışlardı. Şimdi şu var. Alttan habire bir ses vuruyorlar. Ben o güğüm videosunu hatta yayınladığımda çoğu insan dikkat etmişti ona. Alttan bir vuruyor abi tahtaya. Hop tahtayla beraber güğümler vuruyor. Ne oldu? Cin yaptı. Oturuyorlar alt kattan o hoca diye, yani hüddam diye gösterdikleri sahtekar alttan üstten ses yapıyor. Videonun belli bir yerlerinde piyasaya çıkıyor. Yok işte şöyle yapmayın, yok işte böyle yapmayın. Zaten adamın konuşma tarzına baktığınız zaman alakası yok. Hüddam müddam hikaye. Hikaye ya. Kendileri diyor. Ay, hoca diyor ki bir de sözde hüddammış ya. Kameraman diyor ki evet diyor bir şey yaptık evde diyor ama ben diyor söylemeyeceğim. Ne yaptınız diyor, bak bilmiyor. Ne yaptınız diyor. Bu Şahin denen pırçik diyor ki aynı ritüeli yaptım diyor. Yapmaman gerekiyordu. İşte yaptım diyor. Ondan sonra orada olayı kıvırıyorlar. İşte söylemesem sen bilecektin. İşte sen bilirdin. Şudur budur carttır curttur hesabı yapıyor. Alakası yok. Zaten her gittiğin yerde bir ayna buluyorsun mutlaka. Kendini orada bir çekiyorsun. Arkadan bir şeyler oluyor. Hatta bunun bir videosu vardı. Eski bir videosu.
Ya ablasını oynatmıştı o videoda büyük ihtimalle, evet. Arkasından ablası sağ tarafının sol tarafından gözüküyor. Bu anında sağ tarafa dönüp kaçmasına fırsat veriyordu alt taraftan. Ayak sesleri falan da çıkmıştı. Hangi videosuydu hatırlamıyorum. Ama gerçekten hani şöyle bir şey var. İnsanlar bunu yiyor. Ve ifşasını yayınladığımız halde. Düşün bak, bunlar ne Ramazan biliyorlar ne şey biliyorlar arkadaşlar. Adam utanmadan kameranın baka baka, siz yani sizlerin gözüne baka baka cinle evli kadın serisi. Lan bu nasıl bir zihniyettir ya? Cinle evli kadın serisi nedir arkadaş? Lan ne çekiyorsunuz oğlum? Yönetmen olduğunuzda dizi mi çekiyorsunuz? Cine emir veriyorsunuz. Cine şunu diyorsunuz, bunu diyorsunuz. Her şeyi diyorsunuz. Ya işte ben buna kızıyorum. Kızdığım nokta şu aslında. İnsanların bunu yememesi lazım. Biraz bilgili olan, biraz mantığı olan bir insan bunu yemez. Der ki sen kimsin birader? Hangi sıfatla bir cine emir veriyorsun? Buradaysan ses ver diyorsun. Tak ses geliyor. Buradaysan onu yap diyorsun. Onu yapıyor. Ayna karşısına geçiyorsun. Ne hikmetse sana hemen armut gibi bir yerini gösteriyor. Bir tanesi de sorgulamıyor. Bir tanesi de demiyor. Yok işte şöyle işte böyle. Bak. Yorumlara bakıyorum. Bak benim kanalımda yalamalık yapan var birkaç kişi burada görüyorum. Buna da yalakalık yapıyor. Lan oğlum nasıl bir karaktere sahipsiniz ya? Nasıl bir zihniyete sahipsiniz? Gerçekten ben bunu anlamıyorum ya. Adam gibi adam. Bir tanesi yazmış. Ben bu hüddamın insan olduğuna inanmıyorum açıkçası. Bence bu adam bir cin. Bak. Kepazeliğin maalesef dibine vurduğumuz an. Yani bizim gerçekten toplumumuzun ne halde olduğunun bir kesiti bu yorum. İnanmıyorum. Bence bu adam bir cin ve Müslüman cinleri Yunus'u iyileştirdi. Bu da insan kılığında size görünüyor. Benden tavsiye, daha gitmeyin. Bu hüddamın ne evine ne de köyüne irtibatı kesin. Gerçekten çok tehlikeli. Ulan adamı toplasan videoda bir 5 dakika 6 dakika görünüyor. Ama ne hikmetse bak yazdığına bak ya. Bunu yazan bir bayan lan nasıl bir zihniyet var ya sende. Hüddam olduğunu yemişsin. Bir de ona cin diyorsun. Maalesef arkadaşlar işte geldiğimiz nokta bu. Ondan sonra dert biter mi? Türk milletinin sırtı doğrulur mu? Doğrulmaz. Dinle alakalı hiçbir bilgisi olmayanların bunları maalesef böyle işte şımartmaları, böyle prim vermeleri, bunlara inanmaları ne yazık ki işte bu. Bak bir tanesi daha, hatta birkaç yorumu vardı. O da benim kanaldan biliyorum. Selamun aleyküm Şahin kardeşim. Hani bana yardımcı olacak mısın? 25 yıllık musallatlıyım. Sizden yardım istemiştim. Cinin ismini söylemişti hoca. Ne oldu bak. Hoca cinin ismini sana söylüyor. Sen buna yazıyorsun. İşte ne oldu? Hoca bu kadar mı, daha ismini bana söylemedin. Yardımcı olacak mı? Cevap bekliyorum senden. Dayanacak gücüm kalmadı artık. Maalesef. Düştüğümüz noktalar bunlar arkadaşlar. Yani Allah hepimizin sonunu hayır etsin. Bu aralar pek video çekemiyorum. O da yoğunluktan ötürü. Aslında çekmek istiyorum. 2 günde bir, 3 günde bir videolar çekmek istiyorum. Hepsiyle alakalı. Ama işte yoğunluktan ötürü pek fırsatım olmuyor. Bir de Ramazan biliyorsunuz. Ama benim sizlerden ricam bunların bütün videolarını baktığınız zaman üşenmeden bildirin arkadaşlar. Şikayette kesinlikle üşenmeyin. Devam edin. Şikayeti bombalayın. 2 saniyeniz. Bildir. Bitti. En azından bunu yapmaya devam edelim. Gerçekten illaki bir gün bir şeyini alırız. İllaki bir gün bir mükafatını alırız. Gerçekten öyle. Yorumlara yani bakıyorum şöyle bir gerçekten kepazelik ya. Lan ne hüddam adamı müddam adamı oğlum hikaye lan. Ben bunun şimdi o toplulukta ikinci kanalda paylaştığım videosunu da paylaşacağım. O ifşa videosunu. Görmeyenler varsa da açsın gözünü izlesin. İşte inandığınız adam şu yorumları, belki şu yorumları yazdıkları zaman utanırlar da lan biz buna mı bu kadar yorum yazdık derler. En azından bunu da yapalım. Videolar gelecek arkadaşlar. Biraz dediğim gibi sıkıntılar derken yoğunluk diyeyim daha doğrusu. Yoğunluktan ötürü atamıyorum ama tabii ki videolar gelecek Allah'ın izniyle. Kendinize çok iyi bakın. Sonuna kadar durmak yok. Mücadeleye devam edeceğiz. Bunlara inşallah prim vermeyeceğiz. İnşallah bir gün bunlara noktayı hep beraber koyacağız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Şimdiden hayırlı sahurlar olsun inşallah.